Bir binanın imalatında iki şey önemlidir. Rigidlik ekseni önemlidir. Tabii öz yapısal frekansı da önemlidir. Yani 10 katlı bir bina yaparsınız, projelendirirsiniz. Mimar da güzel yapar, mühendis de bunun tasarımını iyi yapar. Uygulamaya geldiğiniz zaman malzeme ortaya çıkar. Malzemenin bir balkonu dışarı çıkardığınız zaman ya da bir duvarı eksik yaptığınız zaman ya da öngörülen malzeme hesabını diyelim ki tuğlaya göre yapmıştır. O daha hafif bir malzemeye doğru gittiği zaman bütün o tasarımın boyutları tamamen değişir. Rigidlik ekseni de değişir. Ağırlık merkezi de değişir. Bunlar ikisi üst üste çakışmak zorunda. Eğer bunlar çakışmadığı zaman bina en küçük şeyde topaç etkisiyle sarsılmaya başlar. Dolayısıyla şimdi bu da bir başka boyutu. Yani o zaman zeminin frekansıyla binanın frekansını tutturman da, yani daha doğrusu farklılaştırman lazım. O zaman ne yapıyoruz? Ben daha önce de gene bir yazı yazmıştım Ali Bey.
Buyurun.
Demiştim ki hani bu İstanbul kentsel dönüşüme gireceği zaman yaklaşık 20 yıl önce demiştim ki ya arkadaşlar siz hem İstanbul'un kuzey yakasında, kuzey bölgesinde Karadeniz'e doğru bir büyük bir kentleşme yapıyorsunuz ki doğru yapıyorsunuz.
Doğru.
Aferin. Kayalık bölgeler, yeni yapılaşmalar, zonlama yapmış oluyorsunuz.
Ki orada grovak kayalar vardır ki dayanımı yüksektir.
Yani öyle evet ama yani zonlama yaparak mı yaptılar o ayrı bir şey ama rant ekseninde olsa o güzel, o tarafa doğru kayıldı.
Tamam.
Peki siz aynı bölgede sahil bölgesinde de yeniden yapıyorsunuz. Yıkıyorsunuz, orada da yeni yapıyorsunuz. O zaman diyordum ki ben hatta şöyle bitirmiştim. Siz Anadolu'yu buraya mı boşaltıyorsunuz? Zaten şu anda 16 milyon insan yaşıyor. Siz bir 16 milyonluk kuzeyde bir kent yaparak baştan başa aynı diğer kentleri de işte Kadıköy'ü, Bakırköy'ü, işte sahil şeridinde yeniden binayı yıkıp yeniden yapacaksanız o zaman bu demektir ki 30-40 milyona çıkan bir şey.
Doğru. Aynen.
O zaman Anadolu'yu öksüzleştireceksiniz. Anadolu'da yaşayan terk mi edeceğiz? Bu mantık yanlıştır demiştim.